Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Karlı bir güne hoş geldiniz. Azat nasıl seviniyor böyle karları görüyor var ya, uçuyor resmen. Bayağı kar yağıyor şu anda, tutar herhalde bu. Öyle gösteriyor. Ne yapayım? Azat okuldan geldi, onu yedirdim. Balık kızarttım ona, balık istedi. O şey balıklar var ya hani kraker, pane harçlı. Bana da vermiyor. Bana da bir tane verdi diyor bu sana yeter diyor, öbürleri benim. <laughs> Ay Azat şimdi uyumuş, gittim baktım da yatıyor odasında uyumuş. Biraz uyusun, hava çok soğuk. Valla benim bile uyuyasım var. Ben de gidip yatacağım. Kız dedim ki kalkayım kuru fasulye yapayım karı görünce. Çocuklar da seviyor. Ana bir baktım kuru fasulye azıcık kalmış. Onu da haşlasam yetmez ki o. Bakayım başka bir şey yaparım akşam artık. Allah dışarıda da insanlar. Ya bu arada Azad'a Zalando'dan kıyafetler sipariş ettiydim. Alt üst takımlar onlar gelmiş. Ayakkabı ettim. Ayakkabısını giymiyor anam. Öyle de güzel pahalı bir ayakkabı aldım dedim, ayakları önemli. Giymiyor çocuk. O külüstür 30 euroya aldım. Ayakkabıyı giyecek illa. Sabah zırlıya zırlıya bir hal oldu. Yok diyor illa diyor ben şey yapacağım. Onları giymeyeceğim diyor. Kendi ayakkabımı giyeceğim. Allah'ım yarabbim. Giymiyor, ben artık geri göndereceğim. Onun aynı o şekilde giydiklerinin kısasını alacağım. Bu koya dedim hani hem kar için hem de normal gündelik hani kış ayakkabısı bir arada olsun. Snowboard mu ne işte adları. Sonra size gösteririm nasıl güzel kaliteli. Çocuk istemiyor. İşte onlar bile rahat, Azat acayip rahat şeyleri seviyor vallahi. Sabah bombalık takmıyor, şapka takmıyor. Elin çocukları kafasında bombalık, şapka. Bu çocuk hiçbir şey sevmiyor benim gibi. Hadi bakalım gel size Azad'ın kıyafetlerini göstereyim. Bir deneyeceğim hani oluyorlar mı? Ha, bakın Azad'ımın kıyafetleri. Aa, şöyle bak şu ayakkabılar kızlar nasıl güzel. Markası da iyiymiş, ben anlamıyorum markadan da. Yani indirimdeydi 100 kaç eurodan 79 mu 69 euroya düştüydü. Dedim koya hani hem kış kar için hem de normal soğuk günlerde için giysin, çocuk giymiyor. Bakın bir eğer babası kandırabilirse giydirirse artık giydiririm. Yok illa yine inat ederse mecbur yollayacağım. Şöyle de takımlar aldım. Biliyorsunuz Azad'a o kadar kıyafet almıyorum. Kötü oldukça alıyorum. Şunları aldım. Öyle biraz büyük görünüyorlar ama koy 6-7 yaş için diyor. Azat da biraz şişko. Yani iri <laughs> benim gibi. Bunlar böyle setti. Şöyle iki tane böyle setli aldım. Geç yıkanınca da biraz küçülüyorlar. O yüzden biraz büyük aldım. Kış boyu giysin aman. Dakikada acayip uzuyorlar. Bir renk de böyle aldım. Bu rengi de çok güzel.
Ondan sonra 3 tane de pijama aldım. Üst kazakları daha var. Geçenlerde almıştık ya. Onlar da bir iyice eskitsin. Ondan sonra aldım. Şunlar hoşuma gitti. İnşallah bir de kalınlar, kışlıklar bunlar. Hani içleri de şeyli durum. İçleri de böyle pamuklu kızlar. Biraz pahalılardı bunlar ama iyileri. Çünkü ucuzlarını alayım, onlar çok ince. Yaz için iyi de bu kışa bu güzel. İsmi neymiş? Next. Bunlar böyle 3 tanesi herhalde yalan olmasın 40 euro falandı. Ucuz bir şey yok ki kızlar artık. Vallahi yok. Bakıyorsunuz artık eskisi gibi öyle 5 euroya 10 euroya bir kıyafet bulmak zor. Varsa da gerçekten çok ince ve kalitesiz. İki giyme ile yırtılıyor. Şunları böylece giysin işte. Daha ayakkabılar sıkıntı işte. Bakalım hadi bakalım. Ben bir buraları toparlayayım. Vallahi ben de gidip yatacağım. Herkes işte. Bir Can'la Azat da yatıyor. Can sabah geldi işe. İşten. Diğerleri te akşam gelecek. Zamanım çok. Biraz gider uzanırım. Biraz da yorumlara bakarım kim ne yazmış, ne etmiş. Ona göre biraz sohbet ederiz yemek yaparken, değil mi? Hadi bakalım kızlar. Bizim ustamız yine iş başında. Can sen ne yapıyorsun? Onlardan şeyden sipariş ettim biliyor musun uyarsa. Temu'da vardı Can.
İşte aynısı.
Valla bir gelsen hani o çalışıyor değil mi onunki?
Ya bu çalışıyor da ya iğnelerinde fonksiyon yok.
O iğneleri bozulmuş. Abi bizim şu şeylerimiz bozulmuş. O Can çeviriyor ya şimdi. Kaloriferler ısınmıyor. Kadir'in odasındaki ısınmıyor.
Sular temiz.
Azat. He, Can sularını boşalttı kaloriferlerin.
Diyor, su pis olsa dedi, temiz su akıyorsa sorun yoktur diyor. Temiz su. Şu iğneler var ya bak burada.
He işte. Yani. O boş dönüyor, boş. Bir onu tüm çıkarsana bir tabakını.
Çıkaracağım bir dakika.
Ama bu sanki geçen sene ısınıyordu Can.
Geçen sene ne biçim ısınıyordu sen dedin kapat kapat.
Ya tüm bozarız ya da yaparsın.
Yok canım bozarsak gelsinler yapsınlar. Onların evi değil mi?
Kaç sene bekleriz, mutfağın camı kırık hala gelmiyorlar. Şeyler üstümüze yıkılacak. Azat da daha uyanmadı. Yemek yedi yattıydı. Birazdan kalkar o da. Ben de valla ne yapacağımı şaşırdım. Şey soruyor en iyisi fırına. Makarnayla zepse.
Ya bunlar bozuk. Bunlar da bozuk olabilir bak.
Dilcikleri mi kırık acaba?
Şuralar iğneler var ya bak şuradaki iğne.
O iğne bir şeyle çevrilmiyor mu Can?
Bu iğne mesela bunu kıvırdıkça bastırıyor, çevirdikçe açıyor. Bu iğnenin sayesinde buraya su gidiyor bak şu iğnenin sayesinde.
İşte o iğneyi başka bir çevirme aleti yok.
Ama iğne şu anda full açık.
Niye dönmüyor ya be?
Ben de anlamadım.
Belki akşam yapıyordur. Vallahi Kadir'inki de ısıtmıyor. Onun da işte o iğnesi.
Neyse bir Can onunla uğraşsın. Ben de gidip bulaşık makinesi yıkandıydı, onu boşaltayım. Ondan sonra şey yapayım. Dedim makarna sürüm zepseli çocuklara falan, onları seviyorlar. Yanına bir de köy çorbası yapayım. Mercimekli bulgurlu. Varsa tabii mercimek, ona da bir bakmam lazım. Hadi gidelim bir mutfağa.
Böyle bir şey mi?
He?
Sipariş ettiğim başlıklar nasıl?
Öyle ona benziyor işte. Kızlar şöyle mercimek köy çorbası yapacağım. Mercimekler biraz haşlansın, içine bulgur atacağım. Üzerine de soğan, nane, işte tereyağı, salça eritip üzerine dökeceğim. Çok lezzetli oluyor. Şurada da makarna suyum haşlansın. Makarna yapacağım. Şöyle zepseli makarna yapacağım. Şunu içine dökeyim, şunu dökeyim. Ondan sonra sıvı krema. Ana sıvı krema var mı kız? Dur, dur, dur. Sıvı krema var mı? Çalışır mı o da? Kalleş ceyar gibi gülüyor.
Gel gel.
Vallahi aferin lan, çalıştırdıysan.
Bak bak. Tamam var ya.
Bu arada Can bütün kaloriferleri yaptı.
Kurbağa gibi adamın yemin ederim.
Vallahi öpeceğim sen, aferin.
Gel gel. Gel bak şimdi. Geliyor değil mi size?
Aferin adamsın, öyle kaloriferleri tamir et. Boş boş dolaşıyorum. Sıvı krema Allah'tan ki varmış evde iki tane. Kızlar bakın size ne göstereceğim. Bakın bir, ay şunların güzelliğine bakın. Bunları ben Temu'dan aldım. Şöyle küçücükler, boy boy.
Bak bak. Narin.
Em, ne?
Narin. İnne çıt attı geriye doğru. Bak inne şu var ya, yağ döktüm ya. İçine çöktü ya. Kafasına döktüm, çıt attı dışarı.
Can bunların adı neydi?
Şey melamin.
Melamin mi?
Melamin.
Melamen mi? Emalen. <laughs> İşte şu kız. Biliyorsunuz bu maldan. Tabii ki bu bizim Türkiye'dekiler gibi kaliteli, ağır bir şey değil. Bu böyle hofti bir şey. Ama çok hoşuma gitti. 15 mi 16 euroydu böyle. 3 tane boy boy. Hatta ben bugün çorbamı bunun içinde içeceğim. Çorba kasesi de olarak kullanabilirsiniz. Ne bileyim hoşuma gidiyor kız. Bazen yemek memekler kalıyor ya önünden. Böyle koyup dolaba atmak için. Acaba içinde de ısıtılır mı? He. Orada yazıyordu içinde yemek falan da yapılıyor diye. De yapmam yani bunun içinde yemek neye pişireyim yazık. Şöyle 3 taneydi. Bir de Azad'ımın şeyleri geldi kızlar Temu'dan. Şöyle odasına işte şeyler aldım. Kurutma yine harıl harıl çalışıyor. Şöyle posterler aldım. Duvarda böyle hayvanları çok seviyor ya. Sonra yapıştıralım canla. İşte yorganı eksik. Yorgan yüzünü daha bulamadım. Ona bir tane güzel bir yorgan yüzü bulmam lazım. Çok güzeller değil mi? Yapıştırırsak daha güzel. Can posterlerin kalitesi acayip güzelmiş.
Şu kuşlar pek şey değil, laylon ama bunlar böyle şeyli kağıt. Bak böyle bir kağıt. Bu laylonlu. Kuşları da çok seviyor. Şöyle dedim başucuna da şöyle birkaç tane kuş yapıştırak. Ana nasıl tatlılar. Ya. Ay bu çıktı mı? Ha bu folyeymiş. Ha bunun kalitesi de güzelmiş kızlar. Bakın. Ben folyeyi şey sandım. Neyse bunu ben sonra Azat uyuyor dediğim gibi daha henüz kalkmadı. Bunları sonra yaparım ben. Hadi bakalım ben bir makarna koyayım haşlansın sonra yemeğimizi yapalım beraber.
Sıcak diye ağlamasın.
He?
Kadir alışma ayazda.
Yo yo sıcak. Evet kızlar hemen yemeğe fırına süreyim. Pişsin, çorbam da kaynıyor. Kurutma makinem de zaten her zamanki gibi harıl harıl çalışıyor. Bu çorbanın suyu azmış. Biraz su koyalım. Hadi bakalım bir hemen yemeğimizi yapalım. Bu arada yorumlara biraz göz attım. Biri yazmış ki niye kendinizi gösteriyorsunuz? Sadece ellerinizi gösterseniz de video çekerken. Bugün seni kırmayacağım, sadece ellerimi göstereceğim. Tabii ki senin için yapmıyorum canım benim de. Bugün valla nasıl diyeyim kız, eriniyorum ya. Valla eriniyorum bugün giyinmeye kızlar. Şu an öyle rahat kıyafetler var ki üstümde. Bir de çok üşüdüm. Az bir şey içeride uzandım. Gerçekten şu an giyinmeye eriniyorum yani. Öyle. Şöyle makarnaları haşladık. Şöyle birazını aşağıya yani ortaya koyduk. Pablo git. Pablo sen git, dur şöyle getireyim sizi. Ondan sonra da böyle zepselerimi de yapacağım. Dur biraz daha mantı aşağıya yapayım. Şöyle yerleri görülmesin. Çok lezzetli oluyor. Bunu patatesle de çok güzel oluyor. Her şeyle güzel oluyor. Sapsade zepse yaparsanız ondan da güzel oluyor. Böyle bol bol zepseler dökeyim. Tamam. Niye fırladılar kız böyle? Şu paketlerde de en çok havuç koyuyorlar var ya. Niye yapışmış birbirine? Şunlardan hep alıyorum ben dükkanda. Bu arada Kadir'den söz aldım. Beni bir gün alışverişe götürecek, her şeyi koliyle alacağız. Tamam dedi. İnşallah boş bir gününe denk getireyim de gideyim de gerçekten koliyle alayım gelim kız. Taşımakta gına geliyor. Biraz da buradaki brokoliyle karnabahardan katayım. Şimdi buradaki zepse az. Şunlar da baksana dev gibiler. Bu zepseleri mutlaka böyle soğuk yapacaksınız buzlu haliyle. Çünkü eğer donunu çözüp yaparsanız taze kalmaz.
Hani bunlar buzlu kullanacaksınız. Değil mi Pabloş? Pablo, sen de git içeri, etrafında dolanıyor. Heh. Şöyle bolca yapayım, seviyorlar çocuklar. Bu yemek kalırsa da ertesi günü hiç sıkıntı değil. Yiyorlar çünkü. Şöyle yapayım. Valla dün bir takipçimle yazıştım. Canım benim, o Türkiye'de karşılaştıydık. O da botoks yapmıştı. Dedim kız sen sakın pes etme, ben korumak için yaptım. Ben öyle tüm ilk günkü hani ilk botokstaki gibi diyet miyet yapmıyorum o kadar fazla. Sen sakın pes etme dedim. Etmiyor o da maşallah. O da 9 kilo vermiş. Maşallah dedim, maşallah sen daha çok verirsin. Tabii şu an duraklama sistemi yaşıyor da o duraklama illa oluyor. Bende de şimdi var. Şimdi 2 haftadır 76 800 77 geri bir oluyor. O şekilde bir durdu. Ama bu çok çok normal. Yani şey etmenize gerek yok. O illa bir duraklama olur. Şöyle iki tane sıvı krema döktüm. Fazla çok yaptığım için. Normalde bir tane yetiyor kızlar. Ama ben çok yaptım ya bugün. O yüzden iki tane döktüm. Şöyle güzelce bir tuzlayacağım. Ve karabiber. Buna fazla bir şey yapmanıza gerekmiyor. Karabiber ve az bir şey de vegeta katacağım. Şu sarı zepseli isot mu diyorlar Türkçe? Zepseli tuz ot mu? Şöylece biraz da vegeta, az bir şey. İşte bir tatlı kaşığı kadar. Ve karabiber. Olmazsa olmaz. Çok güzel bir aroma ve lezzet katıyor bu tür yemeklere. Gratin diyorlar herhalde Türkçe'de buna ya. He. Zepseli makarnalı gratin, ne bileyim tavuklu, şeyli bir sürü çeşit var. Tabii bu çok kolay ve pratik olduğu için bizlere hep yaparız hemen, al fırına al. Dediğim gibi aslında gönlüm kuru fasulyeden yanaydı da kuru fasulye de yok işte. Şu böylece pişsin fırında. Fırınımı 200 dereceye açtım. Sonra en sonuna doğru da üzerine bir paket kaşar dökeceğim. Mozzarella kullanıyorum bu arada ben peynirlerimi hep. Çünkü mozzarella çok güzel oluyor bu tür şeylerde. Şöylelikle bir pişsin kızlar. Şöyle güzelce karıştırdık. Az bir şey daha tuz yaptım üzerine de. Tamam, şöylece fırına gidecek. Akşam yemeğimiz finito. Şöyle mi göstereyim?
Evet bak. Hemen 5 dakikada hazır. Hemen fırına yolluyoruz.
Ben nasıl katlayayım?
Kızlar bir de geçen bu dondurmayı aldım ya. Birkaç kişi yazmış ki içerisinde alkol var diye. Kesinlikle içerisinde hiç ne alkol ne de jelatin var. Arkasını göstereyim size. Hani olabilir böyle sava kirşelerin içinde ama.
Jelatin domuz mu?
Evet, domuzdan yapılıyor Azadım.
Ama niye domuzdan yapılıyor?
Ama şöyle internette de yazıp araştırıp okuyabilirsiniz. İçeriğinde gerçekten hiçbir şey yok. Hani baktım içinde alkol falan yok yani.
Ama niye domuzdan yapılıyor? Ben asla yemem, o domuzdan yapılıyor.
Hadi gel dur Azad'a biraz tabak koyayım da yesin. Posterleri elinde gezdiriyor. Dondurma da ne kadar güzel görünüyor ana. Ay, wow, Azat.
Wow, gök ne?
Gökkuşağı gibi dondurma oldu.
Sen koyunca. Bak burada beyaz da beyazı ne?
Evet. Evet.
O beyazı ne?
Onlar da badem.
Badem sevmem.
Tamam, anne yesin bari, bir tadına bakayım ben de.
Bak bu acayip lezzetli.
Hmm. Hmm. Hmm.
Bak daha fazla koy. Bak bu azıcık koydun zaten.
Ama hasta olursun ya.
Ama
Tam azıcık daha koyayım. Dur yeni kaşık alayım, anne bunu yedi. Hı. Normalde yani beraber yeseydik tabii ki aynı kaşıkla yerdik ama dolaba koyacağım kızlar. Öyle dikkat ediyoruz yani, bazen diyorlar ya ağzındaki kaşığı alıp oraya koydum. Geçen bekmez yedim ya, o benim bekmezimdi. Hı. O benim küçücük bardağımdı. Tadı da acayip güzel. Tam o eşki kirazlar var içerisinde küçük küçük. Kendi tabağıma, bardağıma tabii ki de elimi de sokarım. Varım da yani. Neyse hadi bakalım şunu hemen dolaba atayım. Ondan sonra çorbanın soğanını eritelim. Kızlar şimdi de hemen çorbamın sosunu hazırlayayım. Şöyle güzelce de bir tane iri soğan doğradım. Biraz tereyağı, biraz da zeytinyağı. Soğanı iyice gebertiyoruz. İyice ölsün. Ondan sonra da baharatlarımı da pul biber, dereotu, nane ve fesleğen var. Tabii bu tercih meselesi. Hiçbir şey de katmayabilirsiniz. Kupkuru şey de yapabilirsiniz. Sadece soğan, salça. Ay salça mı eksik? Kız? Salçayı niye koymadık? Akıllılar. Salçasız olmaz bu çorba bak. Salçanın girmediği yer var bana göre. Ve mutlaka giren yerler de var. Heh, salça da getirdik. Ama şimdi çok güzel kavurmamız lazım bunu. İyice bir ölsün.
Can da markete gitti. Birkaç bir şey vardı, onları götürdü. Bir de ufak tefek eksiklerimi al dedim bari. Şeyim yok dedim. Peynir dolaba baktım, peynir getirsin. Başka bir domates falan istedim. Ne bileyim, ufak tefek bir şeyler istedim. Kız ihtiyaç bitiyor mu anam? Bir sürü koranta. Her şey bitiyor anında. Ne yapacağım? Allah canını almasın. Hemen salçamı da koyayım. Ay. Şimdi öyle biz rejim şeyim dönemim falan olmayaydı. Şuna var ya, taze çıtır ekmeği böyle kavuruyorsun, soğana bandırıp yiyorsun ya salçayla. Ay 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 ay. Çok güzel oluyor. Ya boşuna hayal kurma Nareciğim. Öyle bu yağa ekmeğini <laughs> bandırıp yiyemezsin. Terbiyesizleşme. Kendine gel. Haddini bil, otur. Çorbayı iç ama. Bunu öyle ekmek bandırma, yok. Yok. Değil mi kız Selda'cığım? Hele Selda yazık, tüm sıkı diyette. Pes etme kurban oldum. Pes etme. Ama aslında o zaten orada da demiştim, o kendisi hiç öyle şişko biri değildi yani benim gibi. Tabii ki her kadının olduğu gibi illaki diyorlar ya fazlalıklarımız var diye. Hepsi fit olmak istiyor. Niye kızlar? İlle de görüntü için değil. İnsanlar sağlığı için istiyor artık. Hani şişkoluk da bir yere kadar kurban olduklarım. Evet, çok güzel oluyorsunuz. Yüzünüz tombiş tombiş. Altını şimdi kapattım, baharatlarını katacağım. Gel gör ki sağlığınız yerinde olmuyor. Vallahi hiçbir şey yapamıyorsunuz kız. İbadetten başla, tüm hayat şeyiniz elden gidiyor. Şöyle bolca nane. Her şeyden birer tatlı kaşığı katıyorum. Kızlar çorba da bol. Yarına kalırsa yarın da içerler. Kalır mı bilmiyorum da. Bizim apaçilerde. İşte sağlık için mecbur. Her yere de döktüm. Kadir'in dediği gibi anne sen pis çalışıyorsun. <laughs> Ay ne yapayım kız, elimden düştü. Ne yapayım hadi. Heh. Oh, şu karışıma gelin kızlar, kızlar. Şöyle bunu var ya sahte köfte yapacaksın. Ya da normal Kayseri mantısı oluyor ya. Haşlayacaksın, yoğurtlayacaksın. Üzerine de bu soğanlı baharatlı sosu dökeceksin. Anam bir güzel olur, bir güzel olur. Ben ne bugün öyle aşerme şeyine geçtim kız. Heh, şimdi ne yapayım? Hemen çorbama döküyorum. Çorbayla birleştiriyoruz.
Dur. Bekleyin. Oh. Kızlar çorba. Tabii ki kuş etmiyor. Çorbayı önceden kapatmıştım. Altını. Hı. Ay. Hadi gel de içme şu çorbayı. İçine de bolca limon sıkacağım. Sağlık deposu ha. Hı. Hadi bakalım. Çorbam da hazır. Peçete getirme, etrafını sileyim de. Kapağını kapatalım. Yemek de pişiyor. Daha ne olsun? Şöyle az formalite icabı biraz silek. Değil mi kız? Neyse şu kapağı kapatayım ya. Hadi bakalım. Buraları toparlayayım, çıkardım malzemeleri yerlerine koyayım. Ondan sonra yemeğimizin pişmesini de bekleyelim. Evet kızlar, kızlar şu mektupları görünce <laughs> bir hüzün çöküyor.
Aklıma
Cenaze fonlarımız gelmiş yine senede bir defa yatırıyoruz. Avusturya'da cenaze fonunun ücreti 16 euro bu sayfadan. Bakabilirsiniz kendinize. Öyle işte yani gelmiş hepimize ayrı ayrı. Onu yatıracağım. Unutmayayım hemen yatırayım da yoksa sonra araya bir şey girer Allah korusun. O arada da ölür mü ölürüz? Cenazemizi kaldıracak güç kuvvet yetmez. Bu zamanda ölmek bile çok pahalı. O yüzden <laughs> dedim size onu da göstereyim yani. Bazı yerlerde herhalde bu miktar değişiyormuş. Bazı ülkeler daha çok ödüyormuş can cenaze fonuna.
Avusturya.
Herhalde en düşük Avusturya'ymış.
Ne düşüğü narı millet 20 sene sonra ölecek belki de o 50 yıl sonra adam her yıl senden paralı kaç bin, bin insandan.
E tamam da bazı yerlerde 100 euro mu 120 euro alıyormuş senelik.
Onu demiyorum zaten ne kadar para kazanıyor biliyor musun foncular?
E olsun hak ediyorlar vallahi. Senin mezara kadar seninle geliyorlar.
Bir zahmet.
En yakın akraban, eşin, dostun bile gelmez.
Bir de Ben 50 yıl para yatıracağım hesapla 50 yıl. 50, 20, 30 eurodan hesapla var.
Yine ucuza geliyor. Senede bir kere yatırıyor.
Yani kendi cenaze masraflarım buradan uçak dahil hepsi 2000-3000 euro.
He, şimdi 10 bin euroya zor gidersin.
Kaça gider 10 bin euro?
<laughs> He he çok bilmiyorsun sen. Cenaze ölmek pahalı diyorum sana adam. Vallahi ne yapıyorlarsa hak ediyorlar. Gerçekten bu cenaze şeyleri var ya çok güzel. Dediğim gibi seninle mezara kadar geliyorlar vallahi. Hadi bakalım. Market poşetini boşaltıyor. Patates almış, yoğurt almış, işte sipariş ettiklerimi almış. Yani hadi bakalım.
Pes ettim. Kendi yapsın, bana ne dövüş çıkaracak. Ne yaptın? O bir şey olmaz.
Orayı sen görmedin mi yaprak içinde?
Nerede yaprak? Dur ben çıkartayım. Sen ellerin kaba.
Çıkar şunu bak, yaprak orada yamulmuş Narin.
Ay kızlar, az daha yemeğe yakıyordum şu canın yüzünden. Kız bir yapışkan yapıyoruz. O bağırıyor, ben bağırıyorum. Ne alt tarafı bir yapışkan duvara yapıştıracak çocuğun şeyini. Yemeğim de pişti böyle. Oh mis gibi oldu. Yanına da salata yapsınlar kızlar. Gelince yese yemek hazır. Çorba da pişti, şu tavuk laf da oldu. Evet kızlar, kuşları burada.
Bunun adı neydi?
<laughs> Ama çok tatlı duruyorlar.
Bunun adı ne?
Azat dur bir göstereyim, aşağı in de ablalara göstereyim tüm. Öyle göremiyorlar.
Bunun adı neydi bilmiyordum.
Onun adı sen daha demin mutfakta söylemiştim, kaplan.
Kaplan. Bu da aslan.
Evet.
Bu da fil, bu panda, bu zürafa, bu kuş, bu kelebekler, ağaç, kediler.
Evet. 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 Pisi pisi miyavlar.
Azad'ın ormanı.
Benim kedim var bir tane.
Evet hadi aşağı in bir tüm göstereyim.
Ana Pablo ne yaptın?
Cıplaksın, tamam bir aşağı in.
Bak bir Pablo'yu göstereyim mi?
Git babiyle yemek koyun kendinize.
İn de aşağı. Hadi in de bu yemek koyalım gel.
Yemek koyalım.
Evet şu şekilde yatağı da oldu. Yatağın ayakları gelmedi daha. İşte eksikleri var.
Oo nasıl güzel duruyor buradan gelsene tam bu açıdan.
Yorganı yok yazık. Yorgan yüzü yok Can Azad'ından.
Sen bu açıdan çeksene bir geldi.
Nasıl güzel duruyor.
Bak tam bu açıdan bak. Kuşlar diyorsun yüksek, ne yüksek, tam iyi olmuş.
Evet çok güzel olmuş.
Tam aşağı çok gıcık dururdu.
Kuşlar
Öbürlerinden
Şu
yüksekte.
çok farklı durur.
ormanı ben daha aşağıdan istedim de Can buraya kaldırdı.
Yo yo böyle daha iyi, niye biliyor musun? O zaman çok tam eşit olursa yapmacık gibi duruyor.
Öyle değil, ormanı aşağıda boşluk var ya.
Aa, çünkü o zaman görünmeyecek ki.
Anne.
Aşkım anlamadı beni bu adam ya. Vallahi anlama kıtlığı var sende. Şuradan başlasaydı diyorum şu.
Yo yo böyle daha iyi bence.
Anne.
Bak şu aşağıdan başlamış ya, daha güzel.
Anne dışarıda gitmemiz lazım.
Orman önemli değil.
Karanlık oldu bak.
He.
Yıldız geldi.
Ya şimdi anlamıyorlar. Kim izliyorsa bakın.
He.
Aşağıda başlayacak diyor ki prizin üstüne gelsin.
Prizi oraya azıcık şey iz açacaktın.
Olmuyor işte. Olmuyor. Gıcık duruyor. Yere bir şey bu.
Oraya boyalamamız lazım.
Güneş de olabilir şöyle. Boya değil.
He, oraya bir şeyler, yıldızlar falan yapıştırak.
Narin. Ha yıldız güneş de olabilir böyle.
He he.
Ya da güneş doğuyor.
Bir şeyler yaparız işte böyle. Ayakları da gelsin yatağın, az bir şey yüksek olur. Yatağı çok rahat.
Ayak nerede geliyor?
Küçük ayaklar takacağım yatağa az bir şey. Çok daha güzel oluyor.
O zaman niye daha aşağı istiyordun yasakladan?
Yo işte 18 santim tam prizin geliyor.
Tam o zaman prize denk geliyor, tam oluyor o zaman.
Aynı yatak prize kadar gel.
Ama ağacın koku kayboluyor. Bir kedi de biraz.
Yok kaybolmuyor. Kedi az bir şey yukarıya yaparız.
Neyse önemli.
Bir şey olmaz. Böyle vallahi acayip güzel oldu.
Yok canım kaybolsun ne olacak sanki.
He, hadi bakalım.
Yok böyle iyi oldu kız, bozma.
Ne gidiyor?
Getir köpek yavrusu.
Bak yavrusunu buldu.
Ver havlunu getir, yerden kaldır Azad'ı, banyo yaptım ablaları.
Ya. Ama sadece bir kediymiş.
Gel. Kediymiş. Abo, gel bir ablalara bay baydı. Biz bu arada yemeğimizi falan da yedik. Azad'ı da yıkadım.
Köpek kaçıyor anne.
Kendimi de valla boynumu da sardım.
Anne yakala.
Biraz boğazım ağrıyor.
Köpek kaçıyor yemekten.
He.
Köpek kaçıyor.
Ondan sonra yatağa gideceğiz. Sizleri de Allah'a emanet ettik.
Köpek kaçıyor.
Kendinize iyi bakın diyorum.
Anne köpek kaçıyor valla.
Yarınki videoda da görüşmek dileğiyle. Ha, şunlarla oyun oynuyor şimdi kızlar.
Anne valla. Köpek kaçıyor.
Diyor ben köpeğim diyor. Bunu bana bağla ben kaçayım. Hadi bağladım. Kaçma köpek, gel buraya.
Köpek gel buraya Palli. Palli gitme. Bak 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 bak. İnsan olmaktan çıktın yavrum. Hayvanlığa heves edin. Heh, hayvanlığa heves edin. Hadi bakalım Pablo ol. Pablo mu oldun, köpek mi oldun? Palli. Küçük Palli.
Kedi oldum.
Azat Palli olmuş, onu eğitiyorum. Dışarı buz buz. Hadi ben senin ciğerini yerim. Hadi bay bay de Pabloş. Pabloş bay bay de Pabloş. Aha. <laughs>